Hepinize arkadaşlar bugün arkadaşlar sizlerle bir, birlikte Hileli Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Hileli Brawl Stars. Hadi bakalım oynayabileceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Açılsın. Evet, burada çoğu hepimizi görüyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kazanamazsam çark çevireceğim arkadaşlar. Kazanamazsam çark çevireceğim. Bu sırada Edgar'la çok zor çevireceğim arkadaşlar. Edgar'la çok zor oynayacağım. Kupa sizde olsun. Edgar'la çok zor olacak arkadaşlar. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum ben. Hileli başlamış. Nasıl yapacağım ya ben Edgar'la? Ay! Öldürdüm. Koş koş koş. Oo! Lan yakalayın şunları. Hayır, kupamı götürüyorlar. Olamaz olamaz. Kazandı. Evet arkadaşlar kazandık. Kazanamazsak kupa atacak. Yani çark çevirecektim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine ben. Bunu alacağım. Şimdi arkadaşlar tek hesaplaşma açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek hesaplaşmayı oyna dedik. Yenemezsek İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Çarkların içinde kötü bir şeyler de var diyecektim. Öleceğim. Öleceğim. Öldü. Öldü bu. Orada dedemiz var. Gel buraya dedi. Hayır öleceğim. Öleceğim, öyle bir şey yok. Dedemiz sen git. Hayır. Çok güzel arkadaşlar. Dedemize şöyle vuralım. Hayır dedemiz öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim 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 öldüm ya.
Al şimdi.
Tamam bir de çekiyorum. İt.
Ne video?
Şimdi arkadaşlar çark çevireceğim. Evet arkadaşlar şimdi çark çevireceğiz. Bir sürü görev var gördüğünüz gibi ve çevirdik. Hadi hadi güzel şey gelsin, güzel bir şey gelsin hadi. Leon'la bir Seli, hayır Seli olmasın, Seli olmasın, dört maç kazan olmasın, hayır geç onu geç, hayır. Ya dört maç, dört maç kazanacağım arkadaşlar. Bak kazanayım bakayım. Evet arkadaşlar şimdi Grand Stars'a girdik. Neydi? Dört savaş kazandı arkadaşlar. Ona hangisiyle yapalım arkadaşlar? Dört savaş kazan. Bence bunu yapalım arkadaşlar. Hesaplaşma olmasın. Çünkü zor arkadaşlar. Büyük oyun olsun arkadaşlar.
Büyük oyun.
Oyun başlasın. Evet büyük oyun. Ne oldu? Aha.
Bu da nasıl?
Yenemezsem yine çark çevireceğim ya. Yeneceğim, yeneceğim, yeneceğim bu sefer. Az oyun dondu.
Hmm.
Ay, ne var ya. Hemen şunu vurmam lazım. Öleceğim lan. Hop yavaşlattım Meg'i. Dikkatli ol. Olamaz, bana vuracak Meg. Şu an ölüyor mu? Ölecek. Hayır, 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 hayır. Yıktık onu. Kazandık.
Kazandık ya sevmeyecek.
Evet. Yani çarkı çevirmeyeceğiz. Çarkı çevirmiyoruz. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi hangi karakteri? Aa dört maç kazan demişti. Daha bir maç kazandık. <laughs> Unutuyorum hep arkadaşlar. Şimdi dört maç kazanmak zorundayız. İkinci maçtayız. İkinci maç birazcık zor. Kazanamazsak çark çevireceğiz zaten. Yavaşlatayım şunu arkadaşlar. Süper özelliğim yavaşlatma süper özelliğim. Öldüm.
Öldüm sen sevineceğim biraz.
Hadi yapayım yapayım. Yapayım lan ben yapayım. Arkadaşlar yapamazsam ne yapacağım ya? Hadi hadi buyurun buyurun. Buyurun lan. Attım ona, yavaşlatayım şöyle.
Tamam gerçekten.
Şu an yavaşlattım onu. Attım. Hadi yok olacak. Yok oluyor mu? Hadi.
Öldüm.
Yok olacak hadi.
Hadi zehirlendi. Gol mü? Ve kazandık. İkinci maçı da kazandık. Üçüncü maçta siyah. Daha üçüncü maçta siyah arkadaşlar.
Üçüncü maç.
Evet be.
Arkadaşlar.
Üçüncü maçta siyah arkadaşlar. Daha dört olacak. Aha. Boşa gel be. Evet arkadaşlar boş olduk. Bunu yenmemiz lazım. Boşlar çok zor ölür. Ama yine de dikkatli olalım.
Ya biz değil mi oldu?
Aa, dev olduk da. Mortis var önümüzde. Mortis can doldurucu yapalım. Evet dedik ya. Olamaz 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 olamaz. Öleceğim öleceğim. Hop. Çok Mortis var. Çekilin. Sen öleceksin. Sen öleceksin. Gel hadi hadi gel. Hadi gel hadi hadi gel hadi hadi koş koş gel koş koş gel. Hadi gel hadi hadi. Ne oldu lan? Artistlik mi yapıyorsun sen bana? Yeah. Temiz. Hadi gel. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Allah. Uy bu ne? Vay. Lan ben buna sinir oldum. Ay ay öleceğim öleceğim öleceğim. Saniye etmek üzere hadi yapayım yapayım. Hayır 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 hayır. Hayır can doldurucu özelliğini kullanacağım. Ya. Geliyor mu? Geliyor geliyor. Kazandık. Üçüncü maçı da kazandık. Dördüncü maçta siyah.
Dördüncü mü?
Oo, tam tam ölüyordum ki.
Şimdi hiç kimse de oldu. Bir de olacak ama.
Abi bilmiyorum.
Kim de oldu? Justin de oldu.
Arkadaşlar dördüncü de yapacağım. Çok zor bir görev bu.
Dim dim de olmuş.
Hadi şurada şurada bekle. Saklanıyor şu an çalılarda. Aa bak burada. Bir olmuş. Allah.
Ay yanlış oldu.
Bir bir. Bir bir değil bir bir değil.
Kaç kaç öldüm. Uy, tek atıyor. Tek atıyor. Bunu kazanmam lazım. Kazanamazsam öleceğim, bittim yani. Yeniden çark çevirmek zorundayım. Bir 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 bir. Bir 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 bir. Gel buraya bir. Öldüm ama onu sıkıştırdık. Sıkıştırdık. Sıkıştırdılar bizim adamlar. Hadi bir. Ama ölüyor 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 ölüyor. Vurun vurun be. Hadi vurun be. Çok az kaldı. Saniye birazdan bitiyor. Canı iki kaldı. Bitti abi şu anda. Hadi yeneyiz yeneyiz yeneyiz. Bu son var. Kaçıyor. Şu anda sıkıştırdık onu. Ve bu görev bitti arkadaşlar. Nasıldı ama? Evet arkadaşlar, şimdi
Şimdi
bekleyin. Bakalım buna. Megut'u açalım.
hiçbir şey hiçbir şey.
Yıldız gücüdeymiş. Tamam galiba. Evet. Bütün yıldız güçleri tamam. Şimdi arkadaşlar yine çark çevirelim. Hevesim kaçtı çünkü. Buna hala açamıyor mu görüntümü? Ya buna görüntü nasıl açılıyor? İşte bayan burada arkadaşlar. Bayan da kulübüme gelmişti ama iyi falan dedi. Çark. Evet arkadaşlar, şimdi İstikbal Legacy'ye geçiyoruz. Şimdi İstikbal Legacy deneyimi yapacağız. Önce çarkı çevirelim. Hadi bakalım, çevirdik, ne çıkıyor? İnşallah kötü bir şey çıkmaz İstikbal Legacy'de. Hadi hadi lütfen. Hayır. Hayır hayır. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş kere ben deliyim çıktı. O yüzden beş kere ben deliyim diyeceğim. Ben deliyim, ben deliyim, ben deliyim, ben deliyim, ben deliyim. Çok saçmaydı arkadaşlar. Sıradaki çarkımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki çarkımıza geçtik. Devam edelim. Öbür yaptığım çok saçmaydı. <laughs> Bayağı saçmaydı yani. Abi hadi. Ay onda kalsın, onda onda. Hayır. Arkadaşlar bu sene ben turnuvayı çok zor yeniyorum, o yüzden bunu geçelim. Ben çünkü çok zor yeniyorum arkadaşlar yani. Yüz bayağı video uzun olacak ya, o yüzden başka şey. Ya cadıyı üçüncü koştu. Şimdi arkadaşlar dördüncü. Evet arkadaşlar şimdi dükkana gittim. Cadının dördüncü kostümünü alacağım. Bir, iki, üç ve dört. Lav kostüm. Lav kostümü aldık. Bir tane tur atacakmışım. Ama kolaylardan değil arkadaşlar. Şuna gidelim. Cadıya cadı olacak arkadaşlar. Öyle yani. Ya da Spy Online olsun arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şey basmayacağım. Sadece madenci ve şey cadı arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz deminki videoda karlar da çıkarmıştık. Biliyorsunuzdur o karları ben aldım. O müziği de ben koydum arkadaşlar. Çok güzel olmuştur. Abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Ben saldırmıyor inşallah. Hadi hadi hızlı kazın hızlı. Nasıl yapacağım ya? Hadi bakalım. Allah'ım. Hadi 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 ne çıkacak? Hadi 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 cadı hayat artık. Şimdi gelecekler. Hadi hayat artık hadi. <laughs> Allah arkadaşlar ya. Çok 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 zor. Bakalım şarjımıza. Oh, bayağı varmış. Hadi hadi arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar benim bilgisayarım var diyeyim. Bilgisayarla video çekemiyorum. Bilgisayarın şey video çekme şeyi yok arkadaşlar. Kanala abone olun arkadaşlar lütfen. Cadımız geliyor. Cadımız geldi. Arkadaşlar ben saldırmıyorum o zaman. Ben cadıyı kontrol etmek yasak arkadaşlar. Sadece adam yaratacağım. Ben yaratabiliyorum adam. Evet arkadaşlar saldıralım. Ben kontrol edemem arkadaşlar. Hile olur. O yüzden cadıyı kontrol etme yok yani. Ne yapalım yani arkadaşlar, cadıyı kontrol etme yok. Ya çok kontrol etmek istiyorum. Ya bize niye kontrol etmiyorum ya? Kontrol etmeyeceğim mi? Vur bir öldü. Vurun vurun vurun. Ananı.
Hadi hadi vurun vurun. Vurun hadi. Kaç şeye vurun. Sence daha az durun arkadaşlar. Hiçbir şey yapmayacak. Şuraya gelin diyecektim. Arkadaşlar çekilmek zorundayım çünkü benim taktiğim öyle. Taktiğimi yapıyorum. Hadi. Ne? Hadi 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 hadi. Yeneceğim arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Hadi hadi arkadaşlar. Hadi hadi. Ve yıktık. Ve arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Aha. Yalan söyleme lan. Arkadaşlar. Kayla diye birazcık paramız yetiyor arkadaşlar. Kayla diye alacağım bir sonraki bölümde arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşürüz.
Yenilmem, pes etmem, çekilmem, devam et, durmam, bitmez, geçemem rüyada. Geçemem rüyada. Yenilmem, pes etmem, çekilmem, devam et, durmam, bitmez, geçemem rüyada. Yenilmem, pes etmem, çekilmem, devam et, durmam, bitmez, geçemem rüyada. Yenilmem, pes etmem, çekilmem, devam et, durmam, bitmez, geçemem rüyada. Yenilmem, pes etmem, çekilmem, devam et, durmam, bitmez, geçemem rüyada.
Murat. Yenilmem, pes etmem, çekilmem, devam et, durmam, bitmez, geçemem rüyada. Geçemem rüya. Geçemem rüyada.